Evet, uzun zaman sonra, bir ay sonra tekrardan Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki fan tokenlerle alakalı çok fazla bizim aksiyonumuz oluyordu. Nakit tutmak yerine fan tokenler ucuzlayınca nakitimizi fan tokenlere aktarıyorduk biliyorsunuz ki. Ve son videoda ise zaten başlıktan da anlayacağınız üzere fan tokenler yükselişte sattım. Tekrar ne zaman alacağız diye bir video yayınladım. Sonrasında zaten piyasaya bakmadım bile fan tokenlere. Çünkü artık alım vakti zaten geldi ve geçiyor. Ucuzladılar arkadaşlar, dibe kadar geldiler. Bu videoda ise ucuza fan tokenler bakacağız. Grafiklerini inceleyeceğiz. Uzun zaman sonra tekrardan fan token kanalına video hazırlamak da beni gerçekten mutlu etti. Şimdi ilk başta Bitcoin'den başlayayım, sonra CZ'den devam edeyim. En son ise bu zaten grafiklerle gideceğiz. PSG, City vesaire vesaire. Oralara çok fazla şu an girmiyorum. İlk başta Bitcoin'den devam edelim. Arkadaşlar, Bitcoin'de burada bir yükselen trend vardı. Aşağı kırılınca zaten sıkıntılar başladı. Özellikle bu bölge kaybedilince negatiflik devam etti. Ve yükselen trendimize sadece uyanlar varsa burada da aslında kurtarmış oldu. Şimdi düşen bir trend vardı. Düşen trendten kurtulduğumuzu görüyoruz ve retest hareketinde tamamlandığını görüyoruz. Normal şartlarda yükselen trend kaldığı yerden devam eder. Nasıl devam eder? Bu şekilde bir trend alırsın. Çarpa çarpa ilerletirsin grafiği. Böyle çarpa çarpa götürürsün. Yani buradan tekrar şöyle 58.800'lere düşmesi normaldir. Ama önemli olan buradaki yapıyı bozmaması olacaktır. Böyle böyle gidecektir. Şu anda düşen trendten Bitcoin çıkmıştır 4 saatlik bazda. Günlük bazda bakarsak da şöyle gözükecek tablo. Daha kapanış gelmedi. Günlük bazda kırılıp kırılmadığı belli değil. O yüzden çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Geçelim CZ'ye. Arkadaşlar CZ'de normal şartlarda kırılım vardı. Kırılımdan sonra yükseldi fakat tutunamadı. Burada zaten zayıflığın bizlere sinyalini verdi. Sonra tekrardan yükselmeye başladı. Önemli olan buradaki yapının üzerinde kalmasıydı. Başaramadı. Peki şu anda CZ alınır mı? Arkadaşlar şu anda destek bölgesinde, zaten son destek bölgesinde burada iğne attı. Buradan alanlar varsa tebrik ederim. Onun dışında şu anda orta riskli bir bölgede, en azından destek bölgelerinde ve sıkışmış vaziyette. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama ucuzlamış mı ucuzlamış, ona bir şey diyemem. Orta vade almak isteyenler varsa güzel bir fırsat bu, fena değil. PSG'ye geçiyoruz. PSG'de yükselen trendin kırıldığını, PSG'de yükselen trend bozulursa daha da ekstra düşer diye adlandırdığım bölgeydi aslında ve kırılım geldi. Aşağı düştü. Bir daha çıkmanız için fırsat verdi. Aşağısında kapattı. Hadi ben düşeceğim diye bağırmış resmen grafik. Sonra düştü.
Bu desteğin aşağısında kapattıktan sonra ise yine kaçmak için fırsat vermiş ve daha da çakılmış ama şu anda toparlama aşamasında arkadaşlar. Bu arada cam açık, kusura bakmayın sesler gelirse. Buradaki destek yani 2 yani 2.81'in üzerine atarsa günlük bazda biraz daha pozitife döner diye düşünüyorum. Buradan alınır mı? Alınır arkadaşlar. PSG buradan alınır. Bu arada ben alıp sattığımı söylemiyorum ama alınır dediğim şeyleri genelde zaten almışımdır, haberiniz olsun. Oradan zaten anlarsınız. Barça'ya bakıyoruz. Yükselen trendini bozduğu an sat sinyalini bizlere vermiş ve zaten sonra düşmeye başlamış. Peki şu anda alınır mı? Alınır arkadaşlar. Günlük bazda özellikle şöyle söyleyeyim. 1.96 üzerinde kalıcılık sağlarsa yukarı devam eder. Nereye kadar devam eder? 2,2.40'a kadar devam eder arkadaşlar. Oraya kadar yolculuğu devam edecek gibi gözüküyor. Zaten dönüş sinyalleri burada gelmişti. Geçelim ATM'ye. Bakın ATM'de çok net yorumlarım vardı. Kırmızının aşağısına atarsa alınabilir. Yani alım bölgesi asıl burası diye adlandırdım. Attı. Buradan alanlar bile varsa şu an tekrardan parası eski yerine geldi ve kâra doğru gidiyor. Satış bölgesi, en güzel satış bölgesi 2.90'lardır. Oraya kadar yavaştan yolculuğuna başlayacaktır. Haberiniz olsun. AC Milan desteğin üzerinde kalırsa bu şekilde yukarı gider. Nereye gider? 2 dolarlara kadar gider. Şu anda güzel gidiyor. Kapanışı da böyle yaparsa yolu açık olsun. Fena değil. Grafik hatta gayet güzel bir grafiği var. Buradaki trendlere uyanlar varsa, buradan alanlar varsa üzerlerine malı maalesef boşaltmışlar. Yapacak bir şey yok. Yani buradaki trendin çalışacağını ben düşünüyordum. Fakat aşağısında çok sert bir mum kapattı. Sonra zaten düşmeye devam etti. Buradaki destekte tutunması gerekiyordu. Zaten biraz oyalanmış ama gücü yetmemiş maalesef. Çok fazla yoruma gerek yok. Alım bölgesindeyiz. Siteye geçiyorum. Sitede düşen trend var. Buradaki trende doğru yolculuğa çıktı. İlk kırması gereken bölge normal şartlarda 2.40'lar arkadaşlar. 2.40'dan sonra 2.61'leri kıracak. Sonra yolu bayağı açık, yukarılara zorlar. Buralar ilk direnç bölgemiz. Peki alınır mı? Yani TL bazında çok fazla iyi bir yerde değil. Ama en azından dolar bazında çok ucuz ve bu kadar düşüşün ardından da illaki toparlama senaryoları görmeye başlayacağız. Ağustos ayı geliyor. Bu Ağustos'ta güzel kazançlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Ve o yüzden fan tokenleri nakit olarak tutuyorum. Yani şunu demek istiyorum, ben kenarda nakit tutacağıma güvendiğim fan tokenlere parayı aktarıyorum ki nakit de bana kazandırsın. Nakit boş durmasın diye. Çünkü bunlara ben çok güveniyorum arkadaşlar. Ucuzladıkları an aldığımda ben hiçbir zaman böyle yüzüstü bırakılmadım. Hep kazandırdılar. Çünkü ucuzken aldım. Juventus desteğin aşağısında kırması gereken bölge 1.90 kırarsa yoluna devam eder. Alınır mı? Evet, Juventus alınabilir ucuz bölgelerde. Alfin şu anda yukarısına attı tekrardan bu desteğin. Hedeflerinden bir tanesi 1.90'lar. Şu anda alınır mı? Alınır arkadaşlar. Alfin de alınır.
Lazıo, yeşilin aşağısındaysak zengin olma vakti diye adlandırmıştım. Yeşilin aşağısında aldığın herhangi bir yer varsa hiç önemli değil. Bekleyeceksin ve Lazıo sana verecek. İlk hedeflerinden bir tanesi 1.80'ler. 1.80'ler aşıldıktan sonra 2.5'lar yola çıkacaktır. İlk hedefine ulaştı. Yarım kalan bir hedefi var. İlerleyen vakitlerde bu hedefe doğru yola çıkacaktır. Şu an ucuz, gerçekten alınabilir. Porto desteğin altındayız. Kırması gereken bölge 1.54 bölgesi, kırarsa yoluna bakar. Alınır mı? Evet arkadaşlar, Porto'da alınır, ucuz duruyor. Santos ucuz muydu? Ucuzdu fakat desteğin biraz yukarısında. Yani şöyle 2.20'lere kadar tekrar inerse yine değerlendirilebilir. Peki şu an hiç alınmaz mı diyenler varsa da alınır arkadaşlar. Çok ucuzlamış zaten. Yani dönüş formasyonlar da aktif hale gelmiş. Çok fazla aslında seviyeye bakmaya gerek yok. Ucuzlamışlar. Alım bölgelerinde hepsi. ASR'ye bakıyorsun, destekten çok hızlı dönmüş. Yani ASR'yi şöyle destekten alanlar varsa, 2 dolarlardan alanlar varsa sonrasında yukarı bir iğne atmış, %34 kazandırmış. Bilmiyorum oradan satanlar var mı ama kazandırmış mı kazandırmış. Fena değil grafiği. Destek bölgesine yakın. Dönüş formasyonları aktif, alınabilir bölgede. OG alınabilir bölgede mi diye bakınca evet arkadaşlar, bu da destek bölgesine kadar gevşemiş. Ben OG'nin tekrardan 2 dolarları göreceğini söylediğimde OG arkadaşlar 14 dolarlardaydı. 10 dolarlardaydı. Sonra zaten çakıldı çakıldı. 2 dolarları bir şekilde gördü. Yine alım bölgesine girdi. Alanlar varsa tebrik ederim. Ben bu düşüşlerde çok fazla fan token değerlendirdim. Bilmiyorum siz değerlendirdiniz mi? Çünkü nakitte zaten bekletiyordum parayı. En azından düşsünler de daha fazla alayım diye, nakit tutmak yerine fan token tutayım diye bekliyordum. Fırsatı verdiler. Bence büyük aptallık yaptılar. O ayrı bir şey. Çünkü yani güzel gittiğimiz bir dönemde ucuza bir ürün bırakmak fan tokenlerde aptallık oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ama bu piyasa yapıcılar bence işi çok fazla bilmiyor. Yani Ağustos ayı genelde zaten fan tokenlerin kazandırdığı sezonlar. Mayıs ayları, Nisan ayları kazandırdığı sezonlar. Sen Ağustos'tan önce bu kadar çok ucuzlatırsan yine bize kazanç fırsatı verirsin. Biz de bunu değerlendiririz. Napoli dolar bazında çok ucuzdu, yine ucuzladı ve tekrardan eski bölgesinde kavuşmak istiyor. Alım bölgesinde mi? Şöyle 1.62'ler alım bölgesi arkadaşlar. Dönüş formasyonları zaten aktif. Kırması gereken bölge 1.95 dolar. Kırarsa Napoli daha da fazla uçar diye düşünüyorum. Trabzonfantoken dolar bazında destekten döndü. Alanları varsa tebrik ederim. Fakat Türk lirası bazında Trabzonspor'un fan tokeni pahalı arkadaşlar. Çok fazla alım bölgesi olduğunu düşünmüyorum. Çıkarsa çıksın ama şu anda bu riske girecek olduğumu düşünmüyorum yani. Galatasaray fan token tekrardan dolar bazında alım bölgesine gelmiş durumda arkadaşlar. Galatasaray fan token bu sezon en fazla kazandırdığı para arkadaşlar %457 oldu. Buradaki sadece iğnesi bile arkadaşlar, sadece iğneli mumdan bahsediyorum. Böyle %50, yani %150, pardon %50 değil, %150 kazandırmış.
Çok fazla kazandırdı. Tekrar ucuzladı ve artık yavaştan alım konumunda olduğunu düşünüyorum. Türk lirası bazında 35 TL ile 45 TL arası Galatasaray fan token için çok iyi bir alım konumudur. Haberiniz olsun. Güzel bölgede değerlenmek isteyenler varsa buyurun, tekrardan sizlere fırsat. Inter Milan fan token ucuzladı, desteğe kadar geriledi. Alım bölgelerinde çok güzel konumlarda değerlenmek isteyenler varsa tekrardan fırsat geldi. 10 numara grafik duruyor karşımda. Yani çok da fazla detay inmeye gerek yok çünkü gerçekten bir ucuzluk söz konusu arkadaşlar. O yüzden de ne yapmamız lazım? Ucuzken toplamamız lazım. Bu kadar. Pahalılaştığı an istediğin yerden sat, hiç önemli değil. Ucuzken alacaksın. Gerisini ayarlarsın zaten. Yani bu videoda çok fazla uzatmayacağım. Zaten neyin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Beğeni atanlara, yorum atanlara şimdiden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Fırsat gördüğümde yine videolar hazırlarım. Sorun değil arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.